Evet, şuradayız.
Şu bulunan yerler mi abi? Bunlar. Bunlar. Yani şimdi burada bir anket yapılsa, nasıl bir anket yapılsa, ne diye bir anket yapılsa ben Bey, eski evlere sorduğun zaman mutlaka onlar e, bilgi verir yani.
Kim denir şimdi?
Tabii.
Bu bölgede büyük bir yerleşim alanı olduğunu ifade ediyorlar.
Şurada. Diğeri de buradaydı herhalde.
Acilen buranın kamulaştırılması lazım.
İnşaat yapılırken, buraya yapılırken
Köşedeki inşaat, köşedeki inşaat amcamındı. Bu köşedeki inşaat yapılırken o zamanlar çıkmıştı doksanlı yıllar.
yapılırken
Bak ortası da delik abi. Buradan bizim sanat tarihçisi hocamız anlatmıştı. O ortalarını delik bırakıyorlarmış. Oradan sıcak...
Bölge.
Evet.
Fotoğraflar burada zaten çıkarttım başkanım, büyük fotoğraflar. Büyük büyük çıkarttırdım onları. Şuradan
Şöyle tarif edeyim ya.
kırk sekiz. İşte bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Bir de iki bin on altı var işte arada.
Şu, şu yol yok ha arkadaş. Şuradaki yolu yok.
Evet, sanatçılar
Şuradan. Şöyle. Biz şuradayız şu an.
Evet, var mı değil mi? Ali abi sen de şöyle biraz yaklaş da.
Şu abi taş.
Bu bina amcamındı.
Bak bayağı bir yani.
Bu, bunların hepsi temelden çıktı. Geldiler bizim üst taraftaki yer için. Rapor yazıp İl Kültür Müdürlüğü'ne göndereceğiz dediler. İl Kültür Müdürlüğü'ne rapor gelmiş.
Ne de var acaba? Bir şey yok.
Var o, o da var.
Burada şey yok. Çingene
İkinci katta burası.
Çok yükselmemiştim abi. Zaten tek kattır belki. Az önce söylediğiniz Mesut Bey.
Bir dakika. Ee, öncelikle Germanicia Kahramanmaraş için gerçekten çok önemli bir konu. Ee, Germanicia Maraş'ın e, tarihi, kültür, turizmi açısından ve şu an e, Ticaret Odası'nın, belediyemizin gündemde tuttuğu e, turizmle ilgili seferberlikte önemli e, noktada rol alacak bir alan bizim için Germanicia. Burada e, Turizm Bakanlığı'nın, Çevre Şehir, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın e, buraya bir an önce e, destek olması ve kamulaştırmada çok hızlı bir şekilde artık burayı açık hava müzesine çevirmemiz gerekli. Burada çok fazla kaçak yapı var. Ben şimdi buradaki fotoğrafları da göstereceğim. Burada bin dokuz yüz kırk beş yılında bir fotoğrafımız var. Tamamen boş bir alan. Biz şu an buradayız. bin dokuz yüz yetmiş beş yılı fotoğrafımız ve günümüzün fotoğrafı tamamen yoğunlaş bin dokuz yüz kırk sekiz yılı fotoğrafı ve o zaman boşken o zamanki haritaları referans alarak burada günümüzde şu an mevcut bulunduğumuz yeri o zamanki hava fotoğrafının haritası baz alınarak bulunmuş, yapılmış ve şu an akıl almaz bir şekilde sürekli burada kaçak yapılaşma, kaçak bir, e, yapılaşma olmuş. Şu an, e, burada, e, artık Germenika'nın, e, turizme, e, Antep, Urfa, Adana bu lokasyonlara eklenmesi gereken bir bölgedir. Burada bakanlığın, özellikle Turizm Bakanlığı'nın, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın buraya çok ciddi yatırım yapıp, e, buraya artık, e, insanların en azından buldukları, e, Germenika, işte, e, sütun başlıkları, e, mozaikler, bunları bir an önce insanlardan alıp devletin kamulaştırıp Açık Hava Müzesi'nde sergilememiz gerekiyor. Bu fotoğraflarda, e, bulunan mozaiklerle daha sonra örtüştürüldüğünde birebir aynı noktalarda bütün kalıntılar bu noktalarda çıktı. Şu an biz bu noktadayız. Buradaki nokta bu. Daha önce burayı gezdik. bin dokuz yüz kırk sekiz yılındaki fotoğrafların aynısı, antik kalıntıların hepsi şu an günümüzde burada birebir ölçü, örtüştürme, örtüşmektedir. Eğer biz bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bu işe daha dikkatli, o şiarda hareket etmiş olsaydık şu an burayı bir açık hava müzesi olarak daha farklı sütun başlıkları, kiliseler, farklı şeyler çıkıyor, farklı bir şekilde geziyor olabilirdik.
Ee, evet, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında bu hatalar yapılmış. Dönemin yöneticileri buna bir çözüm üretme gayretine girmemiş. Fakat, e, aynı hataların günümüzde yapılmaması için biz bugün buradayız. Günümüzde de aynı hataların devam etmesi için bugün buradayız. Mimarlar Odası için Germenika çok önemli bir konu. Bugün az önce biz mahalle arasında vatandaşlarla konuştuk. Bu konuda talepleriniz nedir dedik. Vatandaşın burada talebi şu. Burada kamulaştırma yapılacak, yapılacaksa bir an önce yapılmalı. Yapılmayacaksa da insanlara burada yapı yapma izni verilmesi. Vatandaşın birinci talebi bu. Bizim Mimarlar Odası olarak da önerimiz bu bölgede şudur. Bölgesel olarak bir yenileme. Bu destek gerek UNESCO'dan sağlanabilir, gerek Kültür Bakanlığı'ndan sağlanabilir.